Evde yapacağınız ayırma sistemi size atığınızı toplama hizmetini sunan belediyenin söylemesi lazım. Yani şöyle bir örnek vereyim size. Belediyeniz, yani yerel yönetiminiz size derse ki ben 6 fraksiyonu ayrı ayrı toplayacağım. Pazartesi kağıdı, salı plastiği, çarşamba camı, işte perşembe günü diğer malzemeyi alacağım. Her gün organiklerinizi alacağım dediğinde siz şunu bilirsiniz. Belediyenin bunları alma günleri var. Ben paketimi o güne hazırlamam lazım. Ya evinizin içinde veya apartmanın altındaki bir konteynerin içerisinde bunları biriktirirsiniz. Ya da belediyeniz derse ki size ben geri dönüşebilir atıkları bir arada toplayacağım. İşte pazartesi, çarşamba, cuma geleceğim. Diyecek ki organik atıklarınızı ve dönüşemeyenlerinizi tabii ki kokuşma yaptığı için her gün toplayacağım. İşte o zaman siz evinizde bu atıklarınızı 2'ye mi, 4'e mi, 6'ya mı ayıracaksınız? Buna karar vereceksiniz. Şu anda yoğun bir bilgi bombardımanı var. Tabii ki hem sosyal medyada hem televizyonda atıklarımızı ayıralım diye. Tabii ki bu öğretilerin hepsinde atıkları 6 fraksiyona ve ayrıca işte piller, yağlar ve atıyorum evimizdeki kartuşlar, elektronik atıklara kadar ayrılıyor. İnsanlar bunun en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Hepsini ayırayım diyorlar. Gerçekten çevre konusunda hassas ve özverili olan vatandaşlarımız, bizim öğrencilerimiz, etrafındaki birçok insan bunu yaptığında sonra isyan ediyorlar. Ben bunu nereye koyacağım? Çok normal, eğitimi verdik, farkındalığı yarattık ama belediye altyapısını tam olarak size yetiştiremedi ya da ilan edemedi. Tam bu noktada mesela bir kaos yaşıyoruz ama bu çözülecek. Bunun çözülmesi için biraz zamana, biraz daha tabii ki ekonomik bütçeye ihtiyacımız var.
Tabii.
Ama şu anda birçok belediyemiz bizim bu atık getirme istasyonu adı verdiğimiz üzerinde belki böyle görmüşsünüz genelde 15 metre genişliğinde olan birçok böyle çekmecesi olan atık getirme istasyonları yaptılar. Şu anda gerçekten duyarlı olup evimde 6 fraksiyonu ayırdım, işte en azından 4 tane geri dönüşemeyen atığımı ayırdım diye vatandaşlarımızın maalesef bu istasyonlara kadar gidip oradaki uygun gözlere, işte gerekli, onların içinde tekstil de var, yağ da var, pil de var, hatta o istasyonlar çok güzeller. Bakanlığın birçok hibesiyle ve belediyelerimizin kendi imkanlarıyla şu anda Türkiye'de birçok yere kondu. Buralarda bunun içine götürmek zorundayız ama gerçekten belediyeler yönetmelik de tarihleri de var zaten sıfır atık yönetmeliğinde. Kendi atık yönetim, sıfır atık yönetim planlarını oluşturduklarında artık halka bunun eğitimini vermesi lazım. Yani hangi belediye hangi sistemi kurduysa orada bunu duyurması lazım. Yani yabancı ülkelerden bir örnek vereyim. Biz gittiğimizde yaşadık. Bir apartta kaldık. En büyük uyarı panosu atıklar konusundaydı. Açık bir şekilde yazıyordu. Lütfen geri dönüşebilir atıklarınızı ayırıp aşağıdaki şu numaralı konteynerin içine koyun. Bunun cezası vardır. Ceza çıkarsa size bunu rücu edeceğiz diye oraya en büyük ikaz bu şekilde yazılmıştı. Bu şey demektir? Benim bir atık planım var, belediyenin kurduğu. Bu atık toplama planına lütfen doğru şekilde uyun.
Evet.
Eğer belediyeniz ikili sistem kurduysa evde ikiye ayırın. Daha fazlasını ayırmanıza gerek yok. Ama belediye altılı sistem yapıp bunu size duyurduysa o zaman evimizde altılıya ayıracağız.